Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sınava girecek olan öğrencilerim için nacizane küçük bir tavsiye videosu çekmek istedim. Öncelikle böyle zor bir dönemde yılmadan çalışan bütün öğrencilerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Ee, sınavda sakin, stres yapmadan, e, yavaş yavaş soruları okuyarak e, düzenli bir şekilde soruları çözmenizi tavsiye ederim. Ee, bizim için hani söylemesi kolay gibi gelebilir ama bizler de sınavlara girdik. Stres sizin zaman kaybetmenize sebep olacak. O yüzden sakin e, ve dingin bir şekilde soruları okuyun. E, hepinizin korkulu rüyası matematik biliyorum. Ben de bir matematik öğretmeni olarak e, bugün daha çok sayısal kısımla ilgili sizlere tavsiye vereceğim. E, sayısal çözerken gençler öncelikle okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Yani eskisi gibi hemen işte soruyu görür görmez işte bu soru şu, hemen şurada bunu istiyor, hemen işlem yapayım. Artık öyle bir şey yok maalesef. Ee, yeni nesil sorularla e, karşı karşıyasınız. Yeni nesil sorular sizden şunu istiyor gençler. Önce soruyu okuyup e, soru sizden ne istiyor bunu anlamanız gerekiyor. Daha sonra ne yapacağınızı belirlemeniz gerekiyor ve sonra işlem yapmanız lazım. Yani ben şunu yapan öğrencileri gördüm ve şok oldum. Ee, soruyu okuyor, okuyor, okuyor. Sonra bana şunu soruyor. Hocam burada toplayacak mıyım, çıkaracak mıyım, çarpacak mıyım? Benim öğrencilerim bilir, ben böyle sorulara çok kızıyorum. E, bir anda çok sinirleniyorum. Böyle saçma bir soru olamaz yani. Ben burada ne yapacağım? Toplayacak mıyım, çıkaracak mıyım? Gençler önce soruyu okuyacaksınız ve anlayacaksınız. Soruyu anlamadan direkt işlemleri yapıp işte toplayıp çıkartıp çarpıp bir sonuç buluyorlar. Bir de bu buldukları sonucu şıklardaki en yakın hangisiyse ona benzetip işaretliyorlar. Bunu sakın gerçek yani gireceğiniz sınavda yapmayın gençler, sakın. Ee, sınavda yapamadığınız soruyu bırakın. Yani illa her soruyu yapacaksınız diye bir şey yok. En büyük yapılan hatalardan biri az önce de söylediğim gibi e, e, soruda verilen bütün sayıları toplayıp çıkartıp onlara dört işlem uygulayıp ondan sonra en yakın şıkkı işaretlemek en büyük yapılan hatalardan biri. Bunu sakın yapmayın. Bilmiyorsanız boş bırakın. Yanlış size net kaybettirir. Ne kadar doğrunuz olursa o kadar sıralamada öne geçersiniz. Yanlışlar sizin netlerinizi düşürür. O yüzden yanlış yapmaktansa boş bırakmak daha mantıklı gençler. Sakın sallamayın.
Ee, bir diğer yapılan hata, e, öğrencilerimden çok duyuyorum bunu. E, gerek özel derse gittiğim öğrencilerimden, gerek kendi derslerine girdiğim okulumuzdaki öğrencilerden sürem yetmedi. Sürem yetseydi yapabilirdim. Hocam ben bu soruya hiç bakmadım bile sürem yetmediği için. E, gençler, bütün sorulara mutlaka göz gezdirmeniz gerekiyor. E, çünkü bazen çok basit sorular en son soruların arasında olabiliyor. Bu yüzden e, kitapçığınızı elinize aldığınızda önce bir sorulara bakın. Hangi konularda iyiyseniz önce o soruları yapın. Yani iyi olmadığınız konulardaki sorular üzerinde uğraşmayın. Bazı öğrencilerim var, bir soruya takılıyor. O sorunun üstünde düşünüyor da düşünüyor, düşünüyor da düşünüyor. Bir bakıyor zaman gitmiş. Zamanınızı kontrol edin gençler. En büyük yaptığınız hatalardan biri bu. E, zamana bakmıyorsunuz. Sınavdayken e, sürekli zamanınızı kontrol edin. Zaten siz sınava girmeden önce gözetmen öğretmenleriniz sınıftaki saatleri kontrol ediyor. Hepsi çalışır ve zamanı ayarlanmış saatler. O yüzden aklınızda böyle hani saatle ilgili sıkıntı olmadan sürekli gözünüz saatte olsun. Her iki üç soruda bir saatinizi kontrol edin. Ne kadar süreniz kaldığını bilin. Sürenizin kaldığını bilin ki ona göre hareket edin. Şimdi siz sayısal sınavına girdiğiniz zaman, L G S'ye girecek öğrenciler için söylüyorum. E, fen ve matematikten oluşuyor. E, kırk dakika fene, kırk dakika matematiğe ayırdığınızı varsayarsak feni hızlı bir şekilde bitirip oradan e, arttırdığınız zamanla matematikte birkaç soru daha yapabilirsiniz. Bunun için e, fen bilgisi sorularını birazcık daha hızlı bir şekilde hallederseniz sizin için daha iyi olacaktır. E, matematiğe geçtiğiniz zaman da e, az önce dediğim gibi soruları önce bir gözden geçirin. E, bakın e, hangi konuya ait. Zaten konular belli başlı gençler. Yani birazcık analiz yaptığınız zaman e, konularınız belli. Zaten bazı okullar son konuları yetiştiremedi. E, yetiştirebildilerse bile çok hızlı bir şekilde geçtiklerini düşünüyorum. Ben kendi gözlemlediğim kadarıyla e, birkaç e, etrafımdaki okuldan aldığım duyumlara göre bu şekilde. Yani biz kendi okulumuzda e, çok önceden bitirmiştik. Hatta iki üç haftadır tekrar tekrar yapıyoruz sürekli. Ama birçok okul bitiremedi. Bazı öğrenciler online eğitime giremedi. Bütün bunlar göz önünde bulundurulursa ikinci dönemin son konularından ziyade birinci dönemin konularından yoğunlukla soru çıkacak. Bu da demek oluyor ki birinci dönem konularında eksik olmamalı. Birinci dönem konularını ve ikinci dönemin başındaki konuları iyi biliyorsanız eğer en kötü on beş net garanti, on beş soru garanti olur. dört beş soru da ikinci dönemin o son konularından gelirse gelir. Ee, onları da hani düzenli çalışan öğrencilerin halledebileceğini düşünüyorum.
Biz hangi konuları işledik matematikte? Çarpanlar ve katlarını işledik. Üslü ifadeler, köklü ifadeler işledik. Cebirsel ifadeleri işledik. Doğrusal denklemleri yaptık. Eğim yaptık. Ondan sonra e, grafikleri gösterme, veri analizi, olasılık. Bu konular yoğunluklu olacak sorularda. O yüzden bunlara daha fazla ağırlık gösterin ve buradaki formüllerle ilgili sıkıntılarınız olmasın. Son o işlediğimiz işte hacim, cisim köşegeni gibi konulardan çok çok soru geleceğini düşünmüyorum. Bilimsel gösterimden ya da çözümlemeden mutlaka soru gelecek. Bu soruları kaçırmayın gençler. E, yaptığınız bir diğer hata şu. Soruyu anlıyorsunuz. Ne yapacağınızı da biliyorsunuz. Başlamış, başlamış, başlamış öğrenci gelmiş dört işlemde hata yapıyor. Ben böyle öğrencilere çok üzülüyorum. Bunu derste de defalarca söylemişimdir. Lütfen dikkat edin. Acele acele hızlı hızlı işlem yapmayın. Sakin sakin yapın ve her yaptığınız adımı kontrol edin. Artı eksi hatası yapmayın gençler. İşlem önceliği hatası yapmayın. Bu basit hatalardan soruları kaybetmeyin. O yüzden önce soruyu cümle cümle okuyup matematiksel dile çevirin. Ben hala yani ben bir öğretmen olarak problemi çözerken önce bir cümleyi okurum. O cümlede ne dediğini tam olarak anlarım ve bunu matematiksel dille yazarım. Yazmaktan gocunmayın. Bazı öğrencilerin denemelerini görüyorum. O yani o kadar saçma sayıları saçma sapan yerlere yazmışlar. Nereye ne çözdükleri bile belli değil. Bu şekilde yaparsanız karıştırırsınız. Ne yaptığınızı anlayamazsınız ve zaman kaybedersiniz. Soruyu çözerken sorunun altına adımlarınızı düzenli bir şekilde yazın ve kontrol edin. Fazla yazı yazmaktan e, yani erinmeyin gençler. Yazın fazla fazla, doğru olsun yeter ki. Bunlara da dikkat ettiğiniz sürece sıkıntı çekmeyeceğinizi düşünüyorum sınavda. Ee, eğer temelde de bir eksikliğiniz yoksa e, ve elinizden geldiği kadar çalıştıysanız bu sınavda iyi bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Unutmayın, iyi bir üniversite demek, iyi bir lise demek. İyi bir liseye giderseniz bu iyi bir üniversite temeli hazırlayacaktır. O yüzden bu lise sınavı bence çok önemli. Siz elinizden geleni yaptıysanız gerisini dert etmeyin. Tabii ki dünyanın sonu değil. Yani her şey bitmiş değil. Birçok aksilik olabilir. Bunlar da sorun değil. Siz elinizden geleni yaptınız. Artık gerisi sakince beklemek. Sınavınıza gireceksiniz. Sakin bir şekilde sınavınızı yapacaksınız ve sonra sonuçları bekleyeceksiniz. Kendinizi sıkmayın. Telaşa kapılmayın. Mutlaka sınava gireceğiniz okulunuzu E, gidip önceden görün. Gerçi şimdi yeni bir e, şey e, söz konusu var. Herkes kendi e, okulunda sınava girecek diye bir durum var. Eğer öyle olursa daha da iyi. Bildiğiniz yer, bildiğiniz ortam daha rahat sizin için. Ama eğer farklı bir yerde sınava girecekseniz mutlaka daha önceden gidip okulunuzu bir görün e, derim. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere gidersiniz. E, emeklerinizin karşılığını alırsınız. Birçoğunuz biliyorum yakından çok çalıştınız. Hatta birçok velim öğrencilerden daha çok çalıştı. E, onlarla yattı, onlarla kalktı. Denemeleri onlardan çok heyecanlandı. E, umarım bu e, emekler boşa gitmez. Velilerimiz de öğrencilerimiz de hak ettiklerini alır. Umarım herkes için iyi bir sınav olur. E, şimdiden hepinize e, bol şans diliyorum. Bol başarılar. Umarım her e, hepiniz için, herkes için en hayırlısı olur. E, şimdiden başarılar arkadaşlar.